Baba buzun üstünde bir delik açar. Sonra kızına içine atlamasını söyler. Kız çıplak ayakla karın üstüne basar, buz gibi suya girer. Bedeni hızla soğur, dudakları mosmor kesilir. Ama baba kenarda sessizce izler. Meğer kız uzun zamandır kabuslarla boğuşmaktadır. Rüyasında hep bir su tankına hapsolduğunu görür ve her uyandığında burnu durmadan kanar. Bu yüzden baba korkusunu yenmesi için ona bu eğitimi vermektedir. O günden sonra kız bir daha aynı kabusu görmez. Ama bir sabah okul servisine binerken sınıf arkadaşı burnunun yine kanadığını söyler. Tam mendile uzanırken otobüs şiddetle sarsılır. Araç köprü korkuluklarını kırar ve nehre yuvarlanır. Otobüs yavaş yavaş suya gömülür. Nehir içeri dolup bütün kabini kaplar. Çocuklar ağlamaya başlar. Yalnızca Prayer sakin kalır. Çünkü o eğitimlidir. Suya dalar, camı kırmak ister ama gücü yetmez. Nefes almak için tekrar yukarı çıkar. Sonra yeniden dibe dalar, bir çıkış arar. İleride küçük bir ışık görür. Arkadaşlarına söyler ama panik içindedirler. Kimse hareket etmez. Prayer tek başına o tarafa yüzer. Gerçekten de kırık bir pencere vardır. Nitekim kırık pencereden dışarı çıkar. Ama bu mücadele tüm enerjisini tüketir. Yüzeye çıkamadan bilincini kaybeder. Tam o anda üzerine bir ışık vurur. Kendini başka bir dünyada bulur. Bedeni bir su balonunun içinde kıvrılmıştır. İçeri bir el uzanır, onu çıkarır. Bir kadın onu kucağına alır. Kadın Prayer'a orada onunla kalmayı teklif eder. Küçük kız, babasını yeniden görmek istediği için geri dönmeyi seçer. Ama bunun bedeli ağırdır.
إذن يجب أن آخذ عينيك، فأنا لا أستطيع تخيلك ترين ما يتواجد أمامك في الحياة. أشياء رهيبة.
Kızın kalbi durduktan yedi dakika sonra baba onu kıyıda bulur ve kızına sıkıca sarılır. Kız aniden nefes almaya başlar, gözlerini kocaman açar ve babasına şunu der.
Я ничего не вижу.